Arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle böyle bak çekeceğiz. Neyse, şunu bir büyütelim de. Şimdi AFK Farm'dan başlayacağım ben. Çünkü canım istiyor video. Şu şekil koyun. Ama bakın, bu şekil olmasın. Şöyle birazcık çok az yer yapın. Bak, şuradaki boşluğu gördünüz mü? O kadar olmalı. Yoksa olmuyor. Bloğu uzatamıyoruz. Buradan bir tane blok alın. Bunu 50 blokluk uzunlaştırın. Şöyle iyice ya yapma, dur oyun. Videodayız. Yok, tamam. Şimdi buraya bir tane daha tekerlek koyuyoruz. Şöyle. Şöyle bir kısım yana. Bir tık yana, tamam. Ya da yok ya. Dur. Şunu sıfır yaptım. Tamam. Oldu mu oldu. Şunu bir bir yapayım ya. O. Dur sen 15'te kal da bir ha. Tamam. Şimdi burayı şöyle 1, 2, 3, 4. Hatta 3 blokluk yapın ya da 4 blokluk yapın. Sonra 1, 2 blok yapın. Buraya bir tane şey koyun şöyle. Bir tane kanadı alayım da şöyle. Tamam arkadaşlar. Şimdi hepsini seçip Ankur da kapatın. Kolizyonu da kapatın. Sonra tekerlekleri özel seçin. Bunların torkusunu şu şey yapın. Tekerleğin hızını 40 ya da 30 yapın. 30 olursa daha iyi olur. Yoksa eğer 50 yaparsanız falan çok hızlı oluyor. Artık takılıyor böyle. Neyse, tamam mı arkadaşlar? Sonra biz şöyle şuraya bir tane çubuk koyuyorsunuz, tamam mı? Bunu koyuyorsunuz. Sonra bir tane bu, bu, bu. Eğer pilot kod olmayan arkadaşlar varsa şunu yapsın. Bunu. Tamam mı arkadaşlar? Neyse, biz hepsini silelim şimdi. Bu arada hastayım ben. Bir like eşittir bir geçmiş olsun. Neyse. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Şunu şöyle yapın arkadaşlar, tamam mı? Şunu koyun. Bakın. Bunların bağlantısını bunlardan ayırın. Yoksa bozulur.
Tamam arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane jet koyuyoruz. Sonra bunları özel seçiyoruz. Böyle ankorunu kapatıyoruz bunlar. Ama sakın bakın bu şekil var ya, bakın bu şekil. Böyle yapmayın. Direkt üste basıp şu şekil. Gördünüz mü? O şekil yapın. Yoksa olmuyor. Bug oluyor roket. Hiç kimse ondan hoşlanmadığı için onu tavsiye ederim size. Sonra şunu şöyle ne yapıyorsunuz arkadaşlar, söyleyeyim mi? Şu şekil yapın. Sonra şöyle şunları silin böyle. Dur, beni orada ışınla bir. Tamam. Şimdi bir tane şey koyuyorsunuz. Nerede? Bu. Tamam mı arkadaşlar? Sonra bunu yapın. Bitti. Dur bir dakika, bir şeye bakmam gerekli. Bakayım ben, tamam. Sonra reset çekip siz spawn point yerinizden yapıyor. Hatta durun göstereyim size. Şu şey yapayım. Şimdi reset çekeyim. Abo çok kötü var. Şu ışınlıyor birazcık. Neyse bakayım. Bakın bu şekilde yapıp reset çekeyim. Oluyor, bitiyor bu şekilde. Şimdi geçelim bug'lara. Beni ışınlama bir tane oyun ya. Bakayım şu saat tamam. Şimdi geçelim para kasma taktiklerine. Şöyle eğer tornavidanız yoksa direkt en başta ankor bloğunu kapatmanız gerek. Hatta ben de kapatayım şöyle. Eğer tornavidanız varsa ankoru kapatmaya da bilirsiniz. Yani ona gerek yok. Direkt hepsini seç, kal deyip ankoru kapatabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bir de eğer şu tüm eşyaları aldıysanız direkt çubuk da kullanmayabilirsiniz. Böyle direkt şunu hareket et yapıp şey yaparsınız arkadaşlar. Tamam, neyse biz konumuza geçelim. Sonra şuradan şu 3 tane şu paslı çubuktan alıyorsunuz. 2 ya da 3 fark etmez. Ben 3 daha iyi oluyor diye yapıyorum. Sonra şuradan şöyle 1, 2, 3, 4 yapıyorsunuz. Sonra şöyle. Abo durun. Bakın burada kritik. Burada bence ankor bloğu kapatın. Eğer tornavidanız yoksa siz fırlata basabilirsiniz. Tamam mı? Şunu şöyle yapın.
Sonra nerede şey o? Heh. Bakın bunu şu şekil yan yapıyorsunuz. Bakın şurada gösterdim ben. Şu şekil yapıyorsunuz. Sonra şöyle. Abo dur. Oldu. Ya dur dur dur. Sana birazdan şey olacağım. Şu melek kazığı silmem gerekli. Şunları da şöyle. Şunu şöyle. Bunu da böyle. Abi durun. Durun. Bakın ilk olarak nerede? Heh, tam hatırladım. Şuradan şuraya mıknatısı koyun. Arkadaşlar. Sonra şunu şöyle yapıyorsunuz. Sonra bunu böyle koyuyorsunuz. Şu alttakileri silip hepsini seçip ankoru kapatıyorsunuz. Bu biraz uzun olmuş. Şunu çekeyim arkaya. Şunu da kısaltalım biraz. Bu gibi şeyler önemli. Şu kadarlık yapın. Sonra niye olmadı ya? Dur. Ya bu niye bozuk oldu ya? Arada böyle bug'lar olabiliyor. Bu iyice delirdi, çıldırdı iyice. Siz istemiyorsanız yapmayın ama deneyin isterseniz. Neyse geçelim bir sonraki para kasması. <laughs> Kız neye uğradığına şaşırdı. Neyse. Biz de şöyle şey yapalım. Neydi? Şey bize geçelim. Öbür para kasma taktiğimize. Şöyle buraya bir tane çubuk koyun. Buraya bir tane titanyum. Buraya bir tane pilot koltuğu. Dur şunları şöyle seçip şey yapalım da bir. Evet, tamam. Şimdi şunu şöyle yapın. Bakın bu çubuğu yan yapıp şöyle iki tane koyun şuraya. Sonra buradan hinge block yani menteşeyi alın. Tamam arkadaşlar. Sonra üstüne bir tane blok koyun bunun. Sonra nerede? Buraya bir tane mıknatıs koyun. Hatta durun ben bir tane melek kanadı alayım da ne olur olmaz diye yine de. Şunu silin. Ankoru kapatın. Sonra şunu şey yapın. Bunu da şey yapın. Bakın daha verimli çalışıyor oradan. O bir de daha hızlıydı ya. Bu da eğer şey yaparsanız beyaz takımda olmanız tüm para kasma taktikleri için daha avantaj sağlıyor arkadaşlar.
Neyse, bakın bu şekil arada bozulabiliyor. Tüm para kasma taktikleri arada bozulabilir. Böyle bir şey oldu, tamam mı arkadaşlar? Şimdi bir tane daha göstereyim mi? Galiba bir tane gizli yer vardı. Dur. Başlasın bir tane. Bakalım var mı? Aha, çok güzel. Bu ne ya? Noob tayfası var bakın. <laughs> Şu birisi arkadaş benim zaten. Ay, gitmek istemiyorum. Neyse. Şöyle şunu kapatmak istiyorum. Arkadaş atmak istiyorsanız şu şey adım, çakma ismi Shallow. Gerçek ismim de Batman Kara Sabole. Tamam arkadaşlar. Atabilirsiniz. Bir sonraki şeyimizin içinde şöyle bir tane MK vardı da orada olmaz diye. Şöyle koşmalıyız. Şöyle hemen. Şunu alayım. Şunu alayım. Şunu yapayım. Kısaltalım. Ankoru kapatalım. Sonra uçalım hemen. Siz farklı taktikler de kullanabilirsiniz gitmek için. Ama neyse, zaten jette daha kolay oluyor. Zaten şu şey var ya gösterdiğim AFK farmda. Onu da kullanabilirsiniz. Tamam mı arkadaşlar? Biz şimdi gidelim haritamıza doğru. Tabii. Aha tamam. Bakın. Şurada şu bir tane çamaşır haritası var ya hani. Çoğu YouTuber'ın korkulu rüyası hani. Hop. Tamam arkadaşlar. Şimdi zıplayalım. Bakın burada bir televizyon olacak. Şurada bir şey var ya bakın. Şuralara tıklıyorsunuz. Bunun attığı lazerlerden kaçmaya çalışacaksınız. Tamam mı arkadaşlar? İlkinde zaten ortada durun da. Bu şöyle hızını alacak, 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 alacak. Pıt yapacak şuraya. Neyse. Bunu ateş ettiği yer hiç belli değil. Arkama yaslanabilsem daha rahat oynayacağım ben. Oha! Dedim ama şey yapmadı bana. Neyse, mobil oyun çok kolay oluyor benim için.
Hop, oh, oh. Çok iyi kaçtım oradan. Hop, şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Bakın bunu iyice şey yapıyorsunuz arkadaşlar. Zaten önceki videoda göstermiştim. Birkaç video önce. Bunu böyle yaptıktan sonra bu iyice artık sinirleniyor. En son kişiye kadar şey yapıyorsunuz. Bu arada bundan sonraki çok zor. Öbürü zaten bir kere ateş ettiği için o birazcık kolay oluyor ama o da bütün kısımları şey yaptığı için biraz zor oluyor. Hadi ya, bir seviyeye geçsene, bekliyor seni şimdi. Bir de öbüründe sizin mermiler de biraz takip ediyor. Bakın burada birazcık hareket ediyorlar. Bakın. Oh, oh, hayır ya, neyse. Bundan sonra artık mor da oluyor. O son seviye. Oradaki son mermiden kaçınca size şundan veriyor. Şu altın harpun var ya, harpun denilen şey. Bundan veriyor. Bunun süresi sınırsız. Öbür bedava olan şeylerden çıkan kutularda. Bu da yani böyle birazcık hızlı bir 30 saniye gibi bir şey bu da. Tamam mı arkadaşlar? Bugünkü videomuz bu kadardı. Hepinize bye.